Herkes şimdi, herkes şimdi yaptığımızda memnun.
Rahat mısınız?
Yapılandan da memnun, çıkan sonuçta da çok memnun. Hem yurt içi memnun, hem Türkiye memnun, hem yurt dışı memnun. Biraz evvel bir televizyon programında bununla ilgili bize bir soru tevdi edildiğinde şunu ifade ettim. Strasbourg'da e, bizim din ateşemizin bize telefon ederek büyük teşekkürler ettiğini ve teşekkürlerinin menşei de özellikle buranın yapılması hasabıyla oradaki belediye başkanının Ermeni kökenli bir belediye başkanı olduğunu ve oradaki cami yeri için de iki buçuk milyon euroluk bir yerin camiye verdiğini ifade ettiler. Dolayısıyla devlet açısından düşünmemiz lazım. Milletimizin istikbali açısından düşünmemiz lazım. Şehrimizin huzur ve güvenliği açısından düşünmemiz lazım. Kaldı ki orası kilise olarak yapılmış. Netice biz aslında uygun restore ettik ama kültür merkezi olarak da şu anda işlev görüyor.